Şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Neden yurdu?
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Hmm.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. <clears throat> Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmaz taşarım. Garbına afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Neydi?
Neydi? Arkadaş herhalde.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövseni, dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme cerihanları alsan, <laughs> ben orayı karıştırdım.
Verme dünyalara.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da öda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli. Ebediyen yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdine bin secde eder var tadışım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hakka tapan bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Boğazım çıktı. <laughs> Ben bunu hem ikinci sınıfken hem de ay hem birinci sınıfken hem de
Aferin Yusuf. Aferin.